Mustafa Destici'den yeni emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, emeklilikte yaşa takılanlar sorununun yılbaşından önce çözüleceğini söyledi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Fox TV canlı yayınında EYT konusunda açıklamalarda bulundu. Destici şunları söyledi. Emeklilikte yaşa takılanların bir hak mağduriyeti yaşadığını, maç içinde kural değiştirildiğini, 99 öncesinde işe başlarken ne zaman emekli olacakları belliyken geç emeklilik denen bir yasa çıkarıldı. Sen bunu yeni işe başlayanlar için yapabilirsin ama eskiden verilen hakları alamazsın. Bu anayasaya da aykırı. Şu anda geldiğimiz noktada bir mutabakat var. Bu çözülecek Cumhur İttifakı tarafından. Ekim ayında meclis açılacak, bu gündeme gelecek. Yılbaşından önce çözülecek açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.